Değerli takipçilerim merhaba. Size çok güneşli bir havadan sevgiler, selamlar ve nurlar gönderiyorum. Hayatınız hep böyle güneşli olsun. Dün de söylemiştim size. Türkiye'de ve dünyanın birçok yerinde kış, yağmur e, başlamışken burada hala güneşli, hafif esintili ama çok güzel hava var. Sizleri e, sevgiyle selamlıyorum. E, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, görüyorsunuz değil mi? Nasıl güzel. Değerli takipçilerim merhabalar. Sizleri sevgi ve selamla selamlıyorum. Ee, değişik bir geceden değişik bir güne çıktım. Her şeyden önce kanalıma yeni gelen e, e, kişilerin beni iyi tanımalarını, benim samimiyetime inanmalarını, e, benim hiçbir şeyi art niyetle yapmadığımı bilmelerini istiyorum. Sizlerden rica ediyorum. Lütfen öncelikle beni tanıyın ve ona göre siz düşünün. Şimdi şöyle bir şey, kişiler benim hayatımda hiç önemli değil. Ben olaylara bakarım. Kişilerle uğraşmak bir kere küçüklüktür. Ama örnekler vardır. Bu örnekleri verirsiniz. Şimdi benim kanalım, daha önce de söylemiştim, her şeyi konu alacak bir kanal. Benim kanalım böyle salatalık, havuç soyabilir. Çok nadir. Çünkü ben daha önce de yemek konularını söylemiştim. Şimdi size biraz sonra dün gece gelen yorumlarla ilgili bilgileri vereceğim. Bu çok ayrı. Ama biraz da e, tekrarlamak istiyorum. Benim kanalım öyle basit bir kanal değil. Sadece böyle yemek kanallarını tenzih ediyorum. Ee, onların zaten kanalı öyle. Ama bir gün bir şeyin içinde devamlı aynı şeyi yapan, devamlı aynı şeyleri konuşan, toplumun her türlü şeyine para için kulak tıkayan ve bunlardan en önemlisi, en önemlisini biliyor musunuz? Allah'ın hududunu ve sınırını hiçe sayanlara karşı hiç toleransı olmayan bir kanala geldiniz. Lütfen benim kanalıma geldiyseniz Allah'a karşı inançlı, imanlı, dininiz ne olursa olsun beni ilgilendirmez. Mezhebiniz ne olursa olsun beni hiç ilgilendirmez. Hepinize saygım başımla beraber. Ama bir tek sınırım var ve çok yakınımdaki biriyle de bunun mücadelesini şu anda veriyorum. Benim sınırım Yüce Rabbim. Yüce Rabbimin sınırları geçilmeyecek. Eğer Yüce Rabbimin sınırları geçilirse ben konuşurum. Bir kere YouTube nedir? YouTube açık bir mecradır. Herkes YouTube'unu yapar ama başkaları da eleştirme hakkına sahiptir. Sizler de beni eleştirebilirsiniz. Dün bir kişi haricinde hiç kimseyi engellemedim. Herkese de bana menfi yorum yazmalarına rağmen Cevap verdim. Onları insan yerine koydum. Onlara değer verdiğimi göstermek istedim. Onlara da cevap yazdım. Ama tabii ki güzel yorum yazanlara da çok teşekkür ederim. Kalbimdesiniz, başımla gözümle beraber her derdinizde, her şeyinizde ortak olabilirim. Çünkü ben insanlığı ve Yüce Rabbimin sınırlarını seven insanları çok seviyorum. Her zaman her şeye hazırım onlarla. Şimdi e, yorumlarda bana yazılmış. Sen kendine yeni şeyler bul kanalında verecek. Mesela sorabilir miyim? Mesela ne bu? Mesela bir koca bulmak mı? Bu kocayla evlenip boşanıp evlenip boşanıp maceralarımı yatak odama sizi alıp e, onları göstermek mi? Ya da oğlumu alıp oğlumu hakaret etmek, gelinimi alıp benimle anlaşamıyor, anlaşamaz diye onları ortaya saymak mı? Bunları mı yapayım istiyorsunuz? Bunları mı? Ben ilk kanalımı açtığımda da neden efendim e, kapalı giyiniyorum? O sıcakta köyde kırk beş derecede neden açık giyinmiyorum? Neden kollarım hep uzun? Neden? Bunu anlatabilmek için insanlara kaç tane video yaptım. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Benim ahlaki değerlerim çok değişik. Ben hiçbir para için ahlaki değerlerimden vazgeçmem. Ben e, pohpohlayabilirim de böyle ahlaksızlıkları, değil mi? Çok kolay. Ah ne kadar güzel. Aynı şekilde veririm. YouTube'un en güzel ailesi, YouTube'un en güzel örnekleri, değil mi? Öyle değil mi? Yapabilirim bunu. Öyle bir yalakaya benziyor muyum? Ben böyle bir şeye ihtiyacım var mı benim sizce? Yani e, bir kere e, dediğim gibi ben Allah'tan korkan, Türkiye'nin ve Türklerin ahlaki değerlerini, ananelerini, örflerini, asaletini, saygısını, birbirine olan sevgisini, aile birlikteliğini, ailenin içinde olanların, aynen bir takipçim yazmış, gözlerinden öpüyorum. Tanımıyorum, yeni bir takipçim olabilir. E, bilemiyorum, çok yorum geldi çünkü. Kol kırılır, yen içinde kalınır. Ben böyle iftiraların, e, terbiyesizliklerin, e, küfürlerin e, veyahut da para kazanmak amacıyla yapılan e, yalanların karşısındayım. Her zaman da karşısında olacağım. Kişi hiç önemli değil. Kişi hiç önemli değil. Bakın buradaki olay önemli. Siz bunu bile algılamamışsınız. Benim ne demek istediğimi algılamamışsınız bile. Yani bana menfi yorum yazanlara söylüyorum bunu. Zaten anlayan anlamış. Onların gözlerinden öpüyorum. Dedim ya, doğulu bir babanın kızı olduğum için başım gözüm üstüne. Şimdi değerlerimizi kaybetmemeliyiz. Bizim bu toplumda çocuklarımız, bizim bu toplumda torunlarımız, bizim bu toplumda gençlerimiz, bizim bu toplumda değerli insanlarımız var. Siz bu değerleri çiğneyemezsiniz.
Çiğneyemezsiniz. Benim e, açımdan çiğneyemezsiniz. Başkası sizi hoş görebilir, seyredebilir, istediği kadar seyretsin. Dünya paraları kazanın. Benim kimsenin parasında, pulunda, malında, mülkünde zaten gözüm olamaz ki. Benim öyle bir şeye ihtiyacım mı var? Yani e, ben birçok şeyin toplandığı bir insanım. Benim öyle bir şeye ihtiyacım yok ki. Ben her kazananın daha çok kazanç altında olmasını, herkesin evine bereket ve nurların gelmesini dua eden bir insanım. Ama ahlaki çerçevelerde olan insanların. E şimdi her ahlaksızlığı da bizi onaylayamayız ki. O zaman şeytandan farkımız olmaz. Zaten şeytanın istediği bu. E siz de şeytanın havarilerisiniz demek ki. Yani bu türlü şeylere prim verenler bence şeytana prim verenlerdir. Benim fikrim. Doğrudur, yanlıştır. Ben kanalımda istediğim konuyu işlerim. Kimseye hakaret etmiyorum. İsim bile kullanmadım. Siz sazanlar e, kimin demek ki rezil olduğunu kendi kafanıza göre biçmişsiniz, isim verdiniz. Dayanamadınız, isim verdiniz. Ne kadar büyük hata. Ben bakalım kimi kastettim, değil mi? Bunu bile bilmiyorsunuz. Ama siz demek ki ahlaksızlığı o kişiye yakıştırmışsınız zaten. E ne bu inat? İnadınızdan vazgeçin. Bakın Allah'ın hudutları, sınırları var. Sizin gibiler yüzünden biz helak olabiliriz. Türkiye adına söylüyorum. Ülkemiz e, diyeceksiniz ki aa, ne kadar enteresan. Olur olur. Çünkü sizler Kur'an-ı Kerim okumamış insanlarsınız. Sizlere söylüyorum, değerli takipçilere değil. Bu ahlaksızlıklara prim verenlere sizler ne Kur'an'dan, ne peygamberden, ne haktan, ne Muhammed'den, ne Allah'tan, ne Allah'ın istediklerinden hiçbir şeyden haberiniz yok. Siz inanmıyorsunuz. İnanmıyorsanız zaten bana yazmayın. Yazmayın. Benim çünkü bu türlü şeye hiç primim yok. Hiç bu türlü şeyde benim ee, toleransım yok yani. Anlatabiliyor muyum? Çünkü her şeyden önce her şeyi bırakın, kişileri unutun. Çocukların YouTube'da görülmesini hiç istemiyorum. Çok tehlikeli. Anlatabiliyor muyum? Çocukların, çocuklar kayboluyor, çocuklar öldürülüyor. Bilmiyoruz. Organ mafyası mıdır, başka ahlaksızlık mıdır, o mudur, bu mudur? Bunu ben bilemem. Bunu devletim bilir. Gerekeni de yapar. Ben bunun şeyinde değilim. Bir kere çocukların, o çocukların YouTube'da göster kullanılması, ah biz ne kadar mutluyuz, ne kadar güzeliz böyle. Siz hiç mutlu insanlar değilsiniz. Mutlu olsanız bir kere mutluluk nereden geçiyor biliyor musunuz? Doğruluktan, dürüstlükten. Mutluluk aile yapısını korumaktan. Mutluluk, ya ben daha ailemden bir kişiyi göstermedim bile. Gösteremem mi? Benim kocaman sülalem var. Gösteremem mi? Ha?
Yanlış bir şey olmasın, yanlış bir şey algılanmasın, yanlış bir şey yapmayayım, e, şeyleri olsun, e, biraz alışsınlar, biraz şey yapsınlar. Güzel, doğru dürüst, belki bir iki dakikalık bir gösterim. Siz ne biçim insanlarsınız? Sizin her şeyiniz mi ortada? Her şeyi ortada olan insanları mı siz tasvip ediyorsunuz? Bu kadar mı meraklısınız? Ha? İnsanların başına ne geliyorsa meraktan geliyor. Biliyor musunuz? Sizin bu kadar paranız varsa benim demek istediğim çok hasta bebeklerimiz var. Çok hasta insanlarımız var. İlaç alamayan, sara olan ee, bir sürü e, hastalarımız var. Lösemili bir sürü çocuğumuz var. Gidin onlara gönderin ya. Böyle evinde oturup yayılıp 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 da her türlü tarafını gösterip de size e, çok samimi. Samimiyet bu mudur? Sizin samimiyet anlayışınız, sizin ekmek parası anlayışınız. Ekmek parasının bir helali bir de haramı var kardeşim. Bunu bilmiyor musunuz? Ha? Ekmek parası ne demek biliyor musun? Benim gibi yıllarca çalışmış, şu anda e, giden bir sürü kadınlarımız var. Nereye gidiyorlar? Taş silmeye. Nereye gidiyorlar? Pazarda mal satmaya. Nereye gidiyorlar? E, çocuk bakmaya. Nereye gidiyorlar? Ev işi yapmaya. Nereye gidiyorlar? Temizlik yapmaya. Böyle şerefli insanlarımız var bizim. Kalkıp da öyle e, şey gibi böyle ortada. Ay ne kadar, yani ben anlayamıyorum. Siz, sizler ne zaman bu kadar yozlaştınız? Ne zaman bu kadar yüce yaradanı unuttunuz? Ne zaman bu kadar kendinizi kaybettiniz? Nasıl bir şey bu? Bir kendinize gelin. Hayır, bana yazmasanız beni ilgilendirmiyor. Kim kimi seyrederse seyretsin. Ben sadece bir kere söylerim. İki kere söylerim. Üçüncüyü zaten söylemem. Çünkü herkes anlamıştır. Herkes her şeyi biliyor. Ee, ben bunu yıllar önce kendime öğrendim. Aslında herkes her şeyi biliyor ama bilmemezliğe geliyor. İnan, ben neyi kıskanabilirim? Kimi kıskanabilirim? Ben bir şeyi kıskanırım hayatta. Bugüne kadar hiç kimseyi kıskanmadım ama bir kişiyi kıskanırım. O kim biliyor musunuz? Ölümsüz olan biri varsa onu kıskanırım. Çünkü ölümü hiç sevmiyorum. Tabii ki hepimiz zamanı gelince öleceğiz. Yüce Rabbim ne derse. Boynumuz kıldan ince. Ama ölmemeyi tercih eder herkes, değil mi? Bunu kıskanırım. Ama bunun haricinde ben hiç kimseyi kıskanmam. Kıskanarak da bir şey yapmam. Ama benim kanalım yanlış gördüğü her şeyi, geçen gün mesela köpekleri, kediler katledildi değil mi? Bunun için bir şey yaptım.
Yani e, benim için bir içeriğin seyredilip seyredilmemesinden çok benim için yaptığım şeyin kendim açısından ne kadar doğru olup olmaması önemli. Gerisi beni hiç ilgilendirmiyor. İsteyen başımla beraber seyretsin. Memnun olan, beni izlemeyi isteyen hoş geldi hayatıma, sefalar getirdi hayatıma. Ama kalkıp da e, böyle fütursuzca bana yazarsanız bir kere ben o hesaplara bak çıkartırırım. Bu tehdit falan değil. Yemin ediyorum bir dakikamı da almaz. Yani o ne olur biliyor musunuz? O artık böyle işim gücüm olmayacak, sizinle uğraşacağım. Ne gerek var? Uğraşılmaya değer misiniz? Değmezsiniz. Çünkü siz öncelikle Allah'ı kaybetmişsiniz. Onu bulun ya. Yüce Rabbinizi bulun, gelin başımla beraber. Onu bulun. Bir tek onu bulun. Onu istiyorum sizden. Siz onu kaybetmişsiniz. Çünkü ahlaki değerleriniz yok. Allah insana her şeyden önce vicdanı, merhameti ve ahlakı. Vicdan, merhamet sizin e, çocuklarınızın rızkından kesip e, parası pulu olana daha çok ye, daha çok şey yap, daha çok e, hesaplar ortada. Hepiniz biliyorsunuz. Kazançlar ortada. Buna rağmen bir inat bir inat. Ama ben bunların bun, bana bu gece yazanların takipçi olduğuna da inanmıyorum. Ee, kimisi alamamış kendini. Instagram'dan da yazsın. Hele Instagram'dakilere hiç bakmadım şimdiye kadar, biraz önceye kadar. Hatta bir takipçime de, kendi takipçime, değerli bir takipçime de bir mesaj attım. Şimdi size söyleyeyim. Şöyle, ben e, her zaman düzgünlükten, her zaman Allah'ın sınırlarından, her zaman ahlaki değerlerden, her zaman saygıdan, sevgiden yanayım. Eğer beni gerçekten böyle kabul etmek istiyorsanız gerçekten hoş geldiniz. Ama bende e, öyle entrikalar, öyle şeyler, e, ne bileyim işte sırf para kazanılsın. Ben istesem en iyi eşyayı alır, en iyi dekorları yapıp her gün burayı da değiştirdim, orayı da değiştirdim, onu da yaptım, bunu da yaptım. Yemeğim e, külbastıdan, yani şato bir yandan külbastıdan tutup da tutun da ejder e, meyvesine kadar hepsini koyarım buraya. Koyamaz mıyım? Koyarım. E, koyar mıyım? Yo. Niye koyayım ki öyle görgüsüzlükleri, sonradan görmeleri, sucukları, salamları, pastırmaları? Niye koyayım ki öyle şeyleri? Günah değil mi? Alan var, alamayan var. Değil mi? Pizzaları, yok tavuk kızarttı, yok bilmem ne kızarttı, yok soğan halkası kızarttı, yok nugget kızarttı. Midem bulanıyor. Midem bulanıyor, kusacağım. Artık ben böyle şeylerden kusacağım.
Sevgili takipçilerim, böyle şeylere prim vermeyin. Düzgün, ne insanlarımız var, ne güzel ailece şeyler çekiyorlar. Tamam, belki heyecanlanmıyorsunuz. Şimdi siz ne dedi, o dedi, bu dedi, o onu dedi, bu bunu dedi, o ona şu laf attı, o ona bunu dedi, o benim takip, o benim tarafım, o. Bu nedir ya? Bu nedir Allah aşkınıza? Bu bir hayat şekli midir? Sizin başka hiç işiniz, gücünüz yok mu? Günde her o kadar saat ayıracağınıza yaşlı evleri var biliyor musunuz? Yaşlı evlerine gidin, o yaşlılarla sohbet edin. Ne kadar? Ben e, çok sene yaptım bu işi. Annem vefat ettikten sonra kendime gelemiyordum. Doktor verdi bana bunu. Yaşlı evlerine git dedi. Bir kutu yapıyordum. İşte kurabiyedir, odur, budur. Onlara gidiyordum, oturuyordum, konuşuyordum. Saatlerce onlar ne kadar seviniyorlar biliyor musunuz? Biri gelmiş, bir şeyler getirmiş. İşte beraber yiyorduk, içiyorduk. Ondan sonra onlar dertlerini anlatıyorlardı. Neden oradalardı, neden buradalardı. Ben derdimi anlatıyordum falan. Öyle haftanın bir iki günü gidiyordum. Onlara gidin ya. Bu saçmalıkları izleyeceğinize o ona ne demiş? Bir kere günah. Bakın nifak nifak, iftira, çok günah. Çok günah. Açın ya. Kur'an-ı Kerim'i açın ya. Bir tane az izleyin. Bir Kur'an'ı açın. Açın. Bakın neler söylüyor. Neler söylüyor. Hele iftira. Hele iftira. Hele nifak. Neler söylüyor. Hiç geçmemişsiniz oralardan. Nasıl biliyor musunuz? Hep işleriniz bu. Dünya işi. Kim ne yaptı? Kim nerede ne yaptı? Size ne? Kim nerede ne yaptı? Güzel, düzgün şeyler izlemek istiyorsanız izleyin. Hiçbir şey bulamıyorsanız, düzgün bir vlog yapan, YouTube yapan da sizi tatmin etmiyorsa eski Türk filmlerini açın. Orada güzel filmler var, komediler var, eski diziler var, komedi şeyler var, güzel şeyler var. Dediğim gibi hayvanlar alemi var. Efendim bir tane yoğurt açmışım da dün elimde yoğurt varmış. Elimde yoğurt vardı. Ne vardı? Elimde yoğurt vardı. Yoğurt yani, yoğurttan bahsediyoruz. Yani <laughs> e, söylemeye bile değmez. E, bugün bunu söylemek istedim. Gece özellikle Lakim e, biliyorsunuz pek uyutmuyor. Ondan dolayı da yorumlara baktım. Yeni gelen takipçilerim başım gözümle beraber. Hoş geldiniz. Dediğim gibi sefalar getirdiniz. Allah'a inanan herkes başımla beraber sefalar getirir. Ama lütfen ben yanlış insanım. Bakın ben bunları yazacağınız, yani kötü yorumları yazacağınız, bana hakaret edeceğiniz, beni aşağılayacağınız, bana ee, gülmüş efendim. Benim neyime gülersiniz? Siz dönüp de kendinize gülün.
Ne kadar basit olduğunuzu. Kendinize gülün. Sizlere fazla hakaret etmek istemiyorum. Etsem o kadar ağır ve sakin konuşurum ki altından kalkamazsınız. İnanın ve çekinmem de. Yani ben böyle bağıran kavgacı bir tip değilim. Tek laf söylerim, oturturum. Anlatabiliyor muyum? Onun için lütfen benim kanalımı terk edin. Bana o menfi yorumları yazan, ben ne yaptığımı çok iyi hem bilecek yaştayım, hem bilecek seviyedeyim, hem bilecek eğitimdeyim, hem bilecek bir ee, statüdeyim. Bana akıl vermeyin. Aklınız varsa siz Allah'ın yollarını öğrenin, araştırın ve doğru yola girin. Bütün takipçilerim, iyi takipçilerimin hepsine sevgiler gönderiyorum. Bu arada yorum yazıyorsunuz ya, bana iyilik yapıyorsunuz aslında, biliyor musunuz? Siz de çekilişe katayım ben. O çekilişte siz de girin çünkü yorum yazıyorsunuz. Yorum yazdığınız iyisi kötüsü yok. Siz de çekilişe katarım. Belki e, şu ana kadar hep sömürüldünüz ya, birazcık e, şey olursunuz, rahatlarsınız. Onun için sizleri sevgiyle hepinize, menfi yazanları da hepinize iyilik, sağlık, mutluluk, para, doğru yol, nurlar gönderiyorum. Allah'ın eli üzerinizde olsun. Lütfen kendinize iyi bakınız.